How are you?
How are you tonight?
I'm fine,
Okay, speak please.
Rockfeller,
thanks. And you? Okay.
Rockfeller, welcome.
Hello. Thank you.
Ne haber eski dostum, iyi misin?
Hello, Obama. Ben biraz hastayım.
Görüşmeyeli çok uzun zaman oldu dostum.
Ne zamandan beri hastasınız?
Ben 113 iki, ben 113 yaşındayım.
2 gün.
Çok pişman oldum.
2 gün mü oldu hastalığınız?
Paranı vereceğim. Evet.
Rockfeller ailesiyle sizin bir sıkıntınız varmış Ajdar Bey.
Peki geçmiş olsun. Nedir şimdi benimle ilgili düşünceniz?
Benim oğlum hep senin paralarını çaldı. George Soros'la birlikte. Ama şeytanın başı George Soros. Şu anda piyasada çok fazla klonun dolaşıyor senin. Bazen senin bile gerçek Ajdar olduğundan şüpheleniyorum.
Ben gerçek Ajdar'ım. Sizin yaşınız geçkin olduğu için fazla farkına varamıyorsunuz ama bakın Mr.
O bir dünya starı.
Obama var burada. Onun ötesinde Mr. Silvio Berlusconi var. Bunlar hepsi geliyor. Gerçek Ajdar da dünyada benim.
Evet.
Tekrar ikide bir insanların kafasıyla oynamayın. Kendi kafanızla oynamışsınız ama yakalandınız.
Yok, kendi Ajdar Bey, Ajdar Bey.
Beni de biliyorsunuz, benim de bir yere kadar bir sabrım var.
Hayır.
Lütfen beni dinler misiniz?
Yapmayın. Bak ben sizi çok güzel karşılıyorum. Siz David Bey'in babasıydınız ve
Ajdar Bey.
Evet.
onu şikayet ederek geldiğiniz için ben size çok değer veriyorum.
Ajdar Bey, beni dinler misiniz?
Evet.
Rockfeller yaşına hürmeten bu şekilde ekranı göremiyor olabilir. Hürmet edin. Ben tasvip ediyorum.
Neyi göremiyor olabilir?
Sizi tam net göremiyor olabilir. Beyinsel sıkıntılar olabilir. Adam 113 yaşına gelmiş.
Aynen ben de ona veriyorum zaten. Ben de ona veriyorum ama burada gelip konuşuyorsa bazı şeylere hazırlıklı olması gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta bir arabaya bindiğinizde o arabanın kaza yapma riski de her zaman göz ardı edilmemeli.
Rockfeller eski dostum, tek star Ajdar Bey'dir.
Evet, ben sizin gibi sağlıklı göremiyorum.
Bunun yaşla başla alakası yok. Burası bir program.
Kusura bakmayın. Ben sizin gibi sağlıklı göremiyorum. Yaşım epeyce var. Bazen bunaklığın verdiği şeyle yanlış şeyler söyleyebiliyorum. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Ben sizi seviyorum. Programımda her zaman da görmek isterim gelmek istediğiniz zaman ama lütfen olumlu düşünün. Yani bu Ajdar mı değil mi ben şüphe ediyorum. Böyle laflar söylenmez. O zaman ben de sizi göremiyorum. Acaba siz William Rockefeller mısınız değil misiniz derim yani ben de.
Yani haklı olarak.
Evet, haklısınız.